Herkese merhabalar arkadaşlar. Spor günlüklerime hoş geldiniz. Bugün sizinle güç antrenmanı yapacağız. Hem karın hem kalça kaslarımızı çalıştıracağız. Saçım başım dağınık çünkü size bugün arka arkaya videolar çekiyorum. YouTube Pilates çiçeklerim bomba gibi bir hafta bizi bekliyor. Şimdi dört ayak pozisyonuna gelerek başlayalım. Bugün gördüğünüz üzere dumbbell kullanacağız. 2 kiloluk dumbbell'ım var benim. 3 kiloluk dumbbell'larım var. 2 kiloyu karın çalışırken kullanacağım. 3 kiloyu kalça bacak çalışırken kullanacağım. Siz isterseniz su şişeleriyle de yapabilirsiniz. Veya su şişesiz, dumbbell'sız da hareketlere eşlik edebilirsiniz. Kendi vücut ağırlığınızın hakkını verebilirsiniz. Hazırsak dört ayak pozisyonuna gelelim bakalım. Evet. Eller omuzların altında, dizler kalça kemiklerinin altında. Cat cow'la başlıyoruz bugün. Omurgayı tek tek aç. Omurlardan tek tek yavaşça uza. Küçük küçük omurgayı aç. Yavaşça uza. Devam edelim. Son kez. Şimdi aşağı bakan köpek yapacağız. Yapamayanlar lütfen çocuk pozisyonunda beklesinler. Yapabilenler parmak uçlarını yere taktılar. Yavaşça yüksel. Olduğun noktada vücudu ittir arkaya. Küçük küçük pedal hareketi. Yapabilenler çift topuk bastırabilirler. Şimdi yavaşça dizlerini yere koy. Ve hadi bakalım bugün hızlı başlıyoruz. Sırt üstü yatarak başlıyoruz kızlar. Dumbbell'ımı aldım. Öncelikle yeni başlayanlar veya henüz bu harekete bedeni hazır olmayanlar, bel problemi olanlar hareketi lütfen şu şekilde yapsınlar. Dumbbell ellerimizin arasında yavaşça yükseldik ve dikkatli bir şekilde yaptık. Tamamen yükselmenizi istemiyorum. Bu tehlikeli olur. Lütfen zorlamayın bedeninizi. Evet, biz de kızlar ayak tabanları yerde. Dumbbell ellerimizin arasında. Üst karın gücüyle yüksel, uza yukarıya doğru ve omurlardan tek tek yavaşça dön mata. Başlıyoruz. 1, 2. Peki bu matların gıcır gıcır yapması. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ve şimdi kaldım burada. Topuklarımı bir adım daha ileriye yerleştiriyorum. Belimizin rahat olduğu noktaya kadar yavaşça omurgayı öne doğru yuvarladım. Omuzlarını içeriye kapatmıyorsun. Ve şimdi tabletop pozisyonuna gel. Ve sol ayak düşür. Sağ ayak içinden dumbbell'ı yuvarla. Sağ düşür. Sol ayak içinden dumbbell'ı yuvarla. Hizalan bakalım. Ve 1, 2, 3, 4. Karşıya bak. 5, 6, 7, 8, bırakma. 9, 10, devam. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Topukları yerleştir. Yüksel. Omurgayı düzelt. Ve şimdi devam ediyoruz. Tekrar yavaşça omurgayı yuvarladım. Yan karın kaslarını çalıştırarak çapraz döndüm. Bir, geldim ortaya. Yön değiştirerek devam ettim. Haydi bakalım kızlar. Döndüğümüz noktaya bakarak 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, devam. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Yavaşça yüksel. Dik. Yandık. Arka arkaya yapınca gerçekten ciddi bir şekilde yanıyoruz. Evet. Şimdi yavaşça dumbbell'ını bırak bakalım. Gel dört ayak pozisyonuna. Ellerin omuzlarının altında, üst vücudu lütfen hareket ettirme. Şimdi yavaşça dizlerini arkaya doğru yerleştir. Parmak uçlarını yere tak. Yüksek Plank'e gel. Karnın sıkı, boynu bu şekilde sıkıştırma, dik dur, uza. Başın omurganın devamında. Önce beni izle, başlama lütfen. Şimdi sağ ayak çek bir, sol çek, sağ çek, sol çek, kal burada, parmak uçlarını iyice yere bastır. Sol el, uza, devrilme, sağ el, uza, devrilme ve harekete devam et. Evet, koyduk dizleri yere. Haydi bakalım, tak parmak uçlarını. Ayakların bitişik olmasın. Haydi bakalım karınlar. 1, 2, 3, 4, kal burada, düşme. 1, 2, 1, 2, 3, 4, düşme. 1, 2, devam. 1, 2, 3, 4, 1, 2, devam. 1, 2, 3, 4, 1, 2, devam. 1, 2, 3, 4, devam. 1, 2, son. 2, 3, 4, devam. 1, 2. Şimdi sağ elin omzunun altında kaldı. Sağa doğru dön. Evet. Geldin yan planke. Bekle. Uza. 1, 2, 3, 4, 5, 5, 4, 3, 2, 1. Yön değiştiriyoruz. Evet. Yön değiştirdim. Ve 1, 2, 3, 4, 5, 5, 4, 3, 2, 1. Döndüm ortaya. Dizlerimi yere koydum. Geldim çocuk pozisyonuna. Evet. Yavaşça yükseliyoruz. Ve dumbbell'ımızı alarak devam ediyoruz. Evet. 3 kiloluk dumbbell'ımızı aldık. Sağ dizimizin arka kısmına yerleştirdik. Yansın kalçalar. Haydi kızlar. Evet, birazcık el bileklerimiz dinlensin. Dirsekleri omuzların altına yerleştir. Sola doğru devrilmek yok. Şimdi sağ ayak bir, tavana tekme, döndüm, 2, yana aç ve kapat. Evet, bekliyorum. Hizalan ve 1, 2.
3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Aynı ayak devam edeceğiz. Yavaşça yükselelim. Şimdi yukarıya doğru küçük küçük pas yapıyoruz kızlar. Hadi bakalım. 1, 2, 3, sola düşme. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Devam. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Süper yandı. Gerçekten süper yandı. Ayak değiştirerek devam. Bir misafirimiz var. Tamam, gel. Hadi. Dirseklerimiz yerde. Tamam, gir içeri kızım. Koş, hadi. Hadi içeri gir işte. Aferin, otur. Şimdi kızlar. 1, ayak değiştirdik. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 ve 10. Yavaşça yüksel. Haydi bakalım. 1, 2, sağa düşme. 3, 4, terledik. 5, kendini izleme. 6, 7, 8, 9, 10. Devam. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 ve 10. Harikayız. Şimdi yavaşça artık ayağa kalkalım bakalım. İki dumbbellımı birden alıyorum. Yavaşça omuzlarıma doğru yerleştirdim. Ayaklarımı omuz genişliği açıyorum. Parmak uçlarım karşıya paralel. Beni izleyin lütfen. Şimdi yavaşça dizlerimi mikro büktüm.
Kalçayı ittirdim. Geldim ortaya. Squat'tayım ve yükseldim. Evet, arka bacak ve kalçayı hissederek arkaya doğru kalçayı hissetmenizi istiyorum. Dumbbell'sız deneyebilirsiniz. Hareketi doğru yapmak çok önemli. Önemli olan ekipman değil, öncelik hareketi doğru yapmak kızlar. Evet, dumbbell'larım omuzlarımda. Evet. 1. Kalçayı ittir. Belini hissetme. Kalçayı sıkıştır. Geldim squat'a. 2. Alternatif sunuyorum. Faydalanın lütfen zorlanıyorsanız. 3. Devam. Bırakmak yok. Az kaldı. Son. Ve kolları serbest bırak. Dumbbell'larını yavaşça koy kenara. Evet. Hadi bakalım. Sağ ayak çek kalçaya doğru. Bu arada isteyenler hemen ikinci veya üçüncü seti dönebilirler. Ama dönmek istemiyorsanız tabii ki dönmek zorunda değilsiniz. Özellikle şuna dikkat ediyorum yaptırırken hareketleri. Olur da canınız istemezse ikinci, üçüncü seti, birinci sette de bitin istiyorum. <laughs> Serbest bırak. Güzel. Sağ ayak sabit. Sol topuk öne adım. Sağ dizi hafif bük. Sol parmak ucuna doğru dikkatlice uza. Uzanamıyorsan dizine. Sol arka bacağı aç. Yavaşça yüksel. Şimdi sağ topuktayım. Yavaşça yüksel. Evet. Sol ayak çektim kendime doğru. Ayak bileğimi tuttum. Dizi yavaşça açtım yere doğru. Kapattım. Şimdi sağ ayak. Dikkat et dizine, ayak bileğine.
Güzel iş çıkarttık. Her zamanki gibi. Evet, son. Harika. Şöyle sol kolu ileriye uzat. Göğüse doğru çek. Sağ elinle sol dirseği destekle. Ama bastırma bu şekilde. Şimdi hafif dirseğini bükerek devam et. Omzuna dikkat et. Ve yavaşça yön değiştir. Esnemelerde artı dikkat etmenizi, artı bir şekilde özenmenizi istiyorum. Ezber yapmadan gitmenizi istiyorum. Evet. Ve serbest bıraktın kollarını. Evet pilates çiçeklerim, bir spor günlüklerimizin daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Saçımız, başımız dağıldıysa doğru yoldayız demektir biliyorsunuz. Dediğim gibi set yapabilirsiniz hareketleri ama set yapmasanız da olur. Sadece eğer gücünüz varsa, spor yapmayı daha fazla istiyorsanız 2 veya 3. sete tamamlamanızı bekliyorum. Evet pilates kızlarım, kanalıma abone olmayı, yeni videolarımdan haberdar olmak için zili açmayı unutmayın. Instagram'dan beni takip ederek bana rahat bir şekilde ulaşabilirsiniz. Kas olsun, şifa olsun diyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sağlıkla kalın, fit kalın, hoşça kalın.